Merhabalar arkadaşlar, Fenelon T V'ye hoş geldiniz hepiniz. Bugün Overwatch'ta yeni bir seriye başlıyorum. Ne diye sorarsınız, e, bazı bizi sinir eden, sinirlerimizi bozan oyunda karşımıza çıktıkları zaman karakterlerle nasıl başa çıkılır, nasıl karşılarında durulur onları anlatmaya çalışacağım. İlk video olarak sizlere Mei'yi hazırladım arkadaşlar. Mei beni de, e, çok sinir eden bir karakter karşıda bulunduğu zaman hemen isterseniz neden Mei bizi bu kadar sinir ediyor, sinir bozucu ne özellikleri var bir onları öğrenelim. Ondan sonra nasıl bununla başa çıkacağız onları da anlayacağız zaten yavaş yavaş. Mei arkadaşlar bildiğiniz gibi sol kliği ile yakından, e, ama çok da güçlü bir buz fırtınası şeklinde bir kar fırlatıyor ve bu kar sizi saniyeler içinde donduruyor karşısındaysanız. O yüzden Mei'ye karşı yakın vuruşçu olmak inanılmaz zor bir, e, duruma sokuyor sizi. Mei sol kliğine basılı tuttuğu zaman bir iki saniye içinde eğer size, e, tutmuşsa, ki ıskalaması çok zor bir vuruş zaten. Donuyorsunuz. Donduktan sonra bütün karakterler için karşınızda bulunan artık açık hedef haline dönüşüyorsunuz. Mei'nin bir sağ kliği ile büyük ihtimalle ölüyorsunuz. En fazla iki sağ kliği ile tanksanız ölüyorsunuz donmuş haldeyken. Donmamışken bile yine sizi buzlandırırken bir yavaşlama, kaçamama, e, bir rahatsızlık etkisi yapıyor. Bu da çok sinir bozucu bir durum. Yine aynı şekilde sağ kliği ile çok uzaklardan gayet güzel, yüksek bir hasar da yapabiliyor Mei. Bunları geçtim. E skill ile önünüze bir duvar koyuyor ve herhangi bir karakter olsanız hiç fark etmez. Hiçbir karakterle vuruşlarınız o duvarın içinden geçmiyor. Maalesef o duvarın yıkılması gerek. Bununla da kalmıyor Mei. Atıyorum yakaladınız, çok güzel hasar yapıyorsunuz. Bir anda shift skill ile buzun içine giriyor ve bütün canını geri dolduruyor. Siz hiçbir şey yapamadan, hiçbir şekilde dokunamıyorsunuz kendi o buzu patlatmadan. Bu, ıı, gördüğünüz skill'ler arkadaşlar Mei'yi karşısında durulmaz, sıkıntı verici bir karakter haline dönüştürüyor. Ama bununla da başa çıkmanın yolu var. Nedir? Öncelikle, e, bir versus birde yani karşılıklı durabilecek birkaç karakterden bahsedeyim Mei ile. Mei ile başa çıkmanın en kolay yollarından birisi uzaktan vurmak arkadaşlar. Dediğim gibi yakından, e, vuruşçulara kar vuruşuyla bir, e, stun yapabiliyor ama uzaktakilere sol kliği ile, e, zor olan bir vuruş yapmak zorunda. O yüzden uzaktan vuran en iyi karakterlerden bir-, biri olan Pharah ile çok rahat şekilde Mei ile başa çıkabilirsiniz. Yine Widowmaker, e, uzaktan vurabilme özelliğinden dolayı bildiğiniz gibi Mei'yi takım savaşlarında veya tek başına aradan çıkarabilir. Yine uzaktan vuruculardan Hanzo da, e, Mei ile başa çıkmada başarılı olabilir. Ancak Hanzo yakın mesafeden de kullanıldığı için Mei Hanzo'ya yine zorluk çıkarabilir ama uzaktan vurabilen iyi bir Hanzo Mei'yi alt edebilecektir.
Yakın mesafeden vuruculardan olan Reaper ise Shift yeteneğiyle Mei'nin buzunu etkisiz hale getirebildiği için Mei'nin karşısında durmak da biraz daha kolay olabilir. Yine yakın mesafe vurucularından e, McCree ise düzgün atılmış bir E stun'ı ile Mei'yi tek seferde etkisiz hale getirebilir. Her ne kadar birebir kahramanlardan bahsetsem de Mei'ye karşı bildiğiniz gibi bu bir takım oyunu ve e, takımca Mei'ye karşı durmanız sizin için daha yararlı ve çok daha kolay olacaktır diye düşünüyorum. Mei e, yakından vurma özelliği olduğu için, yani yakın vuruşçu olduğu için mouse'un birinci tuşuyla sol kliğiyle genelde arkalardan dolaşıp tek başına kalmış karakterleri arayacaktır. Eğer karşınızda iyi oynayan bir Mei varsa e, tek başınıza değil de takım içinde dolaşırsanız Mei'nin sizi tek başına aradan çıkarmasına engel olmuş olursunuz birinci olarak. İkinci olarak ise Mei'nin en büyük özelliklerinden biri olan ultisi var arkadaşlar. Ultisi bildiğiniz gibi büyük bir çember içindeki herkesi birkaç saniye içinde dondurma özelliğine sahip. Bu ultinin sesini duyduğunuz zaman e, takım arkadaşlarınızdan uzaklaşırsanız, yani ayrık bir şekilde durursanız takımca ultiden en az efekti, en az etkiyi alırsınız. Bu şekilde hani e, birkaç kişi ultinin dışına çıkmışsa Mei'yi daha ultinin içinde olan donmuş kişileri öldüremeden Mei'yi alt edebilirler veya shift'ini kullanmaya zorlayabilirler. Eğer kalmışsanız ultinin içinde e, yapabileceğiniz çok fazla bir şey yok ama o ultinin dolması için birkaç saniye geçiyor. O süre içinde yavaşlasanız bile ultinin içinden çıkabiliyorsunuz. Ona dikkat etmeniz gerekli. Dediğim gibi Mei'nin nerede olduğunu anlarsanız genellikle karşısında rahatça durabilirsiniz takım olarak. Mei'nin bir diğer e, sinir bozucu özelliklerinden olan Shift'i ile canını doldurabilmesi de e, counterlanması gereken bir özellik. Bunu nasıl yapabiliriz? E, Mei'yi uzaktan yine vurucularımızla veya yakından fark etmez bir şekilde canını indir, indirdiğimiz zaman, Shift'ini kullandırdığımız zaman e, daha kolay şekilde onu indirebiliriz. Yani e, birkaç kişi Mei ile uğraşıp Shift'ini kullandırdıktan sonra takımımız çok rahat şekilde Mei'yi öldürebilir. Ve Mei takım savaşında hiçbir işe yaramayacak hale gelebilir Shift'i olmadığı için bir beş on saniyelik süre boyunca. Çünkü içeri girmeye korkacaktır. Shift'ini kullanamayacağı için, canını dolduramayacağı için bu şekilde bir taktik de uygulanabilir. Özetleyecek olursak Mei'nin nerede olduğuna dikkat ettiğimiz zaman ve takım, takımımızla beraber durduğumuz zaman Mei bize çok fazla zarar veremeyecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bunları yaptığımız zaman büyük ihtimalle Mei ile kolay şekilde başa çıkabiliriz.
Eğer sizin de bunlara katkı yapabileceğiniz şeyler olduğunu düşünüyorsanız yorumlarda belirtirseniz e, kesinlikle videonun içine eklemeye çalışırım bir şekilde. Hepinize çok teşekkürler izlediğiniz ve dinlediğiniz için. Twitch T V'de yayınlarım var. Eğer e, gameplay videoları izlemek istiyorsanız, görmek istiyorsanız oraya gelebilirsiniz arkadaşlar. Fenelon sıfır sıfır kanalımın ismi. Genelde dokuz buçuk civarlarında veya akşam sekiz civarlarında yayınım olur. Hepinize iyi seyirler. Görüşürüz arkadaşlar.